Çok özledim seni.
Üf. Gün ışığı şimdi doğdu odama.
Ne o ya? Mahvolmuşum. Aşk olsun bir de gülüyorsun ya.
O kadar tatlısın ki ona gülüyorum aşkım. Aşkım bak ben buradaki masörümü şimdi hemen sana yolluyorum. Yarına hiçbir şeyin kalmayacak merak etme.
Ciddi misin?
E tabii.
Ay çok iyi olur vallahi. Hazır Abdullah da evde yok. Yolda da şöyle iki saat falan masaj yaptırayım ben.
Ben de o iş.
Sana karşı da mahcubuz. Evladı ziyarete gelemedik.
Estağfurullah Abdullah. Herkesin derdi kendine. Kırkı çıktı hamdolsun. Yarın işim mevlüt okutacak. Hanımınla teşrif edersen onurlandırırsın bizi.
Allah kabul etsin. Seve seve geliriz.
Bizim evi biliyorsun. Öğle vakti zaten.
Eyvallah.
Işıl Hanım.
Hah.
E, bir adam geldi, masörüm ben dedi.
Aa, ne kadar çabuk.
E, alayım mı içeri?
Gelsin gelsin. Ee, sen benim odaya masaj yatağını aç. Havluları hazırla. Ee, odayı iyice karart. İki tane paçuli mum yak. Benim müzik listesinden de relaxing spa olanı açarsın.
Tamam efendim.
Merhabalar Işıl Hanım.
Merhaba. Siz e, masaj için geldiniz galiba.
Fizyoterapistim efendim. Ağrılarınız varmış.
Hı. Ee, boynum tutuldu. Bütün sırtıma yayılıyor, çok fena.
Ee, bir bakalım mı?
Olur.
İzninizle.
Tabii.
Ona göre masaj yapalım. Yanlış bir şey yapmayalım. Bastırıyorum. Acıyor mu?
Yok.
Burası.
Aa, aa, siz dokundunuz, parmaklarım uyuştu.
Tamam, biraz dayanın.
Ay çok fena.
Bismillah. Ne oluyor? Ne oluyor dedim?
Hayatım, sakin ol, boynum tutuldu. Ben de fizyoterapist çağırdım.
Çık. Çık gözüm görmesin. Çık. Benim evimde elin adamıyla sen aklını mı kaçırdın Işıl?
Abdullah sinirleniyorum ama. Anlatıyorum, anlamıyorsun. Ya fizyoterapist çağırdım, ağrım vardı. Sanki yatakta bastın beni.
Tövbe estağfurullah tövbe. Bu ne biçim konuşma?
Yalan mı? Neyle suçluyorsun sen beni ya? Ne geçiyor aklından? Ben böyle bir kadın mıyım? Namusuma laf ediyorsun resmen ya. Ben senin yüzünden vuruldum. Rahmim parçalandı benim, çocuğum olmayacak. Ama sen benden şüpheleniyorsun. Yazıklar olsun sana.
Helal olsun. Çok iyi çevirdi. Büyük kadın bu ya.
Birsen Hanım bir şey mi dediniz?
Hı? E, yok yok. Siz işinize bakın.
Evime geliyorum. Adamın biri karımı ovuyor. Ne düşünmem lazım?
Bir kere o olmak değil, ağrıyan yeri buluyordu. Fizyoterapist o ya, doktor gibi.
Benim karım bir adama masaj yaptıramaz. Bitti.
Ben de güzellik merkezini aradım, kadın çalışan diye tutturdum. Ama salaklar anlamadılar herhalde. Ya benim bir suçum yok, niye bana bağırıp çağırıyorsun?
Işıl, eve gelsen, girdiğinde beni bir kadınla bu vaziyette görsen ne yaparsın?
Nerede o günler? Nafaka kraliçesi olurum. Deme öyle.
Ya, ya, ya.
Aşkım, özür dilerim.
Işıl, çok sinirlendim. Olacak iş değil.
Bir tanem, bak anlatıyorum. Lütfen sen de beni anlamaya çalış. Ya ben bir adam geleceğini bilmiyordum ki. Ben senin için geleceğimden vazgeçmişken ne olur bana bağırıp çağırma. Sen benim dünyamsın. Yoksa burada ne işim var?
İyi ama sen de benim hassasiyetlerime biraz saygı göster Işıl.
Hayatım daha ne kadar göstereyim? Ya saçma sapan bir fizyoterapist yüzünden üzme beni.
Benim karım bir adama masaj yaptıramaz. Mümkünatı yok. Bitti.
Aşkım benim bir daha asla olmayacak. O güzellik merkezinde arayacağım, bir güzel kalaylayacağım. Merak etme sen.
Ha.
Terbiyesizler ya. Benim mazbut olduğumu da çok iyi biliyorlar halbuki. Ama lütfen bak başkaları yüzünden tartışmayalım ne olur.
Sen de biraz ya, şişt, giyimine kuşamına biraz dikkat et Işıl.
Ediyorum. Hayatım evde kadın kadınayız diye böyleyim. Yoksa çok dikkatliyim ben, sen hiç merak etme.
Sana da o yakışır. Biz hak yolunda insanlarız. Dışarıdan bakıldığı zaman bunun anlaşılması lazım. Tamam mı?
Gerçekten inan çok dikkatliyim ben. Hiç merak etme. Ya seni temsil ediyorum sonuçta. Ama lütfen üstüme gelme. Bak hala elim ayağım titriyor. Barıştık mı?
Barıştık.
Sana olan aşkıma güven. Günün nasıl geçti?
İbadetle çok şükür.
Çok şükür.
Camide eski bir dostumuza rastladım. Çocuğu olmuş, kırk mevlidi okutacaklarmış. Bizi de davet ettiler.
Aa ne güzel. Gideriz hayat.
Bizim gibi bir aile. Onun için kılık kıyafete dikkat etmek lazım. Uygun bir şeyler giy, yoksa da çık alışveriş yap.
Yok yok, uydururum ben bir şeyler.
Yemeğe kadar biraz çalışma odasında Kur'an okuyacağım. Kimse rahatsız etmesin.
Tamam canım. Allah cezanı vermesin senin Leo. Ne işler açıyordun başıma. Ruh hastası ya.
Sürprizimi beğendin mi aşkım?
Allah senin cezanı vermesin. Abdullah öldürecekti beni. Ya sen beni bu hale düşürmekten keyif mi alıyorsun? Hani biz birdik?
Bir olamadığımız için seninle uğraşıyorumdur belki. Yanımda olmadığın için.
Leo sen manyak mısın?
E, günaydın.
Saçmalamayı bırak. Konuştuk bunları.
Oo. Sevgilim kocasından zılgıt yemiş, tutuşmuş.
Ne tutuşacağım be? Katlanıyorsam ikimiz için.
Sakin şampiyon.
Bana bak. Sen hala işin dalgasındasın. Lütfen rica ediyorum beni bu evde zor durumda bırakacak bir şey yapma bir daha. Ya bir de adam buradayken geldi. Toparlayana kadar akla karayı seçtim.
Tamam ağlama.
Sen orada sefa sürerken ben burada geleceğimiz için cefa çekmek zorundayım çünkü. Gülme bak, zaten sinirlerim laçka oldu.
Kızma aşkım. Bunlar aşkın tuzu biberi. Ya ne yapalım, monoton mu takılalım? Bunlar renk. Öyle düşün.
Kapatıyorum. Aa, bu ne be?